Çerkezler, Çerkezce düşünme kelimesi gupsisedir. Gu, yürek, kalptir. Yani Çerkezler ve bütün Kafkasyalılarda bu terim kalple alakalıdır. Lazlarda da kalple alakalıdır. Mesela Gürcülerde de kalple alakalıdır. Düşünce. Kafkas halkları kafalarıyla düşünmüyorlar. Kafkas halkları yürekleriyle düşünüyorlar. Duygusal insanlar. Yani savaşçılıkları da aslında duygusallıklarıyla bağlantılı. Yani son derece sert, acımasız gördüğünüz bir insanın yufka bir yüreği vardır. Çerkezler politikayı bilmiyorlar.
İyi akşamlar.
Çok kültürlü bir yapı kurulacaklarını düşünerek o yalanlarla iktidara geldiler İttihatçılar. Çerkezler o yalanlara inandı. Biraz önce dedim ya, sonra o yalanların yalan olduğu ortaya çıktığı zaman İttihatçılardan ayrıldılar. Ama oradan ayrılmayan bugün dahi hala saf bir şekilde İttihatçı, Kemalist ortaklığının zihniyetini savunan, buna leke kondurmayan, toz kondurmayan Çerkezlerimiz de var. Çerkezlerin İttihatçılarla ilk bir arada olmalarında işte ne olacak? Güçlü bir devlet olacaklar. Kafkasya'da da tekrar kendi ana vatanlarının da özgürlüğünü sağlayacaklar. Biliyorsunuz 1918'de hepsi birleşip Cumhuriyet kurdu demiştim ya, Kafkasyalılar. Kuzey Kafkas Cumhuriyeti, Federasyon. İşte İttihatçılarla bu federasyonu ayakta tutacaklarını, misafir geldikleri Osmanlı'dan oraya tekrar dönüp kendi vatanlarında özgür ve konfederatif çok etnikli bir yapı yaşayacaklarını düşünüyorlardı. Aldandılar. Aldanmaya da devam edenler var.